Aksaray'da yaşayan Hatice Öztürk 2 yıl önce şiddet gerekçesiyle eşine boşanma davası açtı. Kabusu da böyle başladı. Peşini bırakmayan kocası önce ağabeyini bıçakladı, en sonunda annesine kurşun yağdırdı genç kadının. Genç bir kadının yardım çığlığı geliyor şimdi ekranlarınıza.
Sizi öldüreceğim, sizi yaşatmayacağım.
Arkamdan yitti, aşağıya beni düşürdü. Üç el silah attı.
2 yıldır boşanmaya çalıştığı kocası önce abisini ardından da annesini vurdu. Genç kadın artık dışarı çıkmaya bile korkuyor.
2 senedir bize zulüm ediyorlar. Canımdan endişe ediyorum.
Hatice Öztürk Aksaray'da 2 yıl önce çocuklarıyla birlikte şiddet gördüğü gerekçesiyle boşanma davası açtı. Ardından da kabusu başladı. Boşanmayı kabul etmeyen kocası önce abisini bıçakladı.
Oğlumu bıçakladı. Sürekli sıkıntı.
2 yıl sonra da uzaklaştırma kararını deldi. Pazardan dönen eşi, çocukları ve kayınvalidesinin önüne çıktı. Önce itip düşürdü, sonra da kayınvalidesine kurşun yağdırdı.
Babasıyla beraber plan yapmış. Bir anda üstümüze doğru saldırdı. 3 kurşun attı. Annemin ikisi vücuduna isabet etti.
Annesi ölümden döndü o saldırıda. Saldırgansa yakalandı. Ama genç kadın hala korku içinde.
Taciz, kişi hürriyetinden alıkoyma dosyaları var. Uzaklaştırmayı ihlal ediyor. Ceza almıyor. Daha bize ne olması bekleniyor?